Dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibaretin olsa ve hiç bilmedin ellerimin soğudu. Eylül'dü. Dili geçmiş bir zaman mı yaşadığımız? Adımlarımızın kısalığı bundan mı? Bundan da gözlerimin durgunluğu. Sarı sıcak cümlelerde sözün kadar yalan, ellerin kadar ıssız. Sen kadar zamansız molalar veriyordum. Ve çocuksu bir bencillikti hüznümüz. Eğrildi. İzlerimi çizdiği zaman ansızın gidişim. Şimdi yoktu bir anlamı söz konuyum. Çırılçıplak kala kaldım sessizliğinin orta yerinde. Sonra sesime yankı vermeyen uçurumların kıyısında yürüdüm bir zaman en çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığım yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, eğrildim. Savruluşu bundandır kimsesizliğimizin.